Kıpırdama. Yetersiz. C'de düştü.
Bu kadar rahat girmek çok rahatlatıcı.
Şimdi bitti.
Olması gereken de bu aslında da.
Clove devre dışı. Çekil.
Yine mi öyle? Arka açılıyor. Nasıl görmez?
Orada. Flash yerleştirin. Kör edecek. Flash tuzağı bir düşman kaldı.
Hızlandır. Bıçak atan mı? Bıçak atan mı? Ultim var lütfen. Sade gelmeyin, sade gelmeyin. Ben onu tutarım ultiyle. Sade gelmeyin. O ne? O ne? O ne? Tutarım. Adam. Helal, helal lan sana.
Ultim hazır.
Sen mükemmel bir detaysın abi.
Ellerini kirletmeyi seven bir liderim.
Bu adam benim boşuna durmuyor. Flash'ım.
Ölmedi.
Short'ta vardı, öldü.
Tamam, tutmadım abi. Sönel abi sen abi direkt geçtim zaten.
Silahları benim.
Bu el daha yine Jet ölsün sen öl yine win.
Flash yerleştirir.
Her türlü win.
Dikenler aktif. Bir düşman kaldı. Parlatıyorum.
Heaven heaven.
Bir şey beceremiyorsan yapma daha iyi.
Taş attım kanka. Oha.
Faysal'dı.
Kendime baktırıyorum. Helal. Ben piklemiyorum, ben piklemiyorum.
Pencerede ya.
Helal. Helal
Helal.
Son sözün bu muydu?
kanka.
Duvar tuzağı hazır.
Güzel. Al.
Flash yerleş.
A mı?
Henüz hazır.
Tamam.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Dikenler aktif. Dolduruyorum. Duvar tetiklendi.
Dikenler canlanınca birini mi tutuyor?
Ananı şeye çarptı ya. My bad. Kanka ne oldu söyleme, pofu duvara çarptı. Ben ayarlayamadım pofuyu.
B geliyor.
My bad. Bana çok bana güzel.
C gidiyor C.
Spike ortada düştü.
C'de. Sizi bekliyorum.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Spike C'de düştü.
Aldık her türlü ya. Jetimiz var ya.
Dikenleri yerleştiriyorum.
Son 30 saniye.
Dikenler canlandı. Kör etme hazır. Flash tuzağı yok edildi. Silahları benim.
Nice, eline sağlık enerji. Hangi?
Av başladı. Duvar tetiklendi. Flash yerleştirildi. Kör edecek. Çok
Ayakta kalan son oyun.
Spike gereksiz.
Yerleştirildi.
Kör edecek. Paramparça olacaklar. Dikenler canlandı. Parlatıyorum.
Yazık. Ayakta kalan son oyun.
Bu üç.
Bir düşman kaldı.
Çekilin yolumdan.
Son 30 saniye. Spike A'da düştü. Son 10 saniye. Bir düşman kaldı.
Yağmurdan kaçan
Jet önünde çok vurdum. Jet vurdum. Double pick, double pick.
Etkisiz hale
Gel buraya, gel buraya. Haydi.
Kalkan geliyor.
Kanka. Kanka ben körüm. 114 vurmuşum Reyna.
Etkisiz hale.